Cem dikkat et.
Taking fire!
Kaç bana doğru. Bana doğru kaç. Duvarın arkasından kaç.
Incoming!
MTVR inbound.
Bir kişi attı.
Enemy airstrike in the area.
Öldüm uzaktan. Nice.
Ace geldi buraya.
Enemy UAV is online.
Cem Bahadır'ı alıyorum. Karşıda adam var.
Inserting armor. Reloading.
Nerede adam?
Aa,
Kanka takas aldı.
şeyi yanlış yaptın. Tek mermi yapmışsın.
Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Adamı kırdım düştüm.
Bu ne oğlum?
Kanka.
You're a hard bastard. You'll make it.
Soldan atıyor, soldan. Geldiler.
Yolun karşısındaki hangardan atıyor bir. Ben doğayım da. Bakacağım onu. Tek sen kaldın abi.
Squad mate's in the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Öl. Kanka bu oyunu ben silmek istiyorum ya. Adamı kırdım, bir HP bıraktım.
Squad mate is belly up.
Bana termit sapladı, öldüm ya. Vallahi bu oyun bende.
Cem sen ne yapıyorsun?
I'm reloading.
Psikopat herif.
Dikiş kanka.
O ortalığı dağıttı.
Yeni frag çıkarıyor kendine.
Şimdi bir ipnenin teki şimdi sniper'la vurur beni zaten, dur. Bak orada görüyor musun? Bak. Bak ben
Birazcık dayan.
Ya bayda bayda.
Birimiz gelelim.
Sadece sen gelebilirsin şu an.
Evet.
Bayda duruyor çocuk. O şeyden de dağdan da adam bakıyor.
Get to cover!
Sen adamsın ya. Sen adam var, oyunu sildirirsin. Dikkat et, dikkat et, dikkat.
Squad mate has been cleared.